Ve TOGG birkaç gündür çok yoğun şekilde konuşuyoruz biliyorsunuz. İlk sahiplerini buldu. İlk teslimatsa Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yapıldı. Akıllara tabii TOGG'un üretim sürecinde muhalefetin ortaya attığı iddialar geldi. Bakın onlar neydi?
Otomobil üreteceğiz diyorlar. Nerede kaldı bu?
Üretip piyasaya sürecekmişiz. Ortaya ciddi hiçbir şey konmadı, konamaz.
Muhalefetin iddiaları TOGG teslim töreniyle tamamen çürüdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan hani nerede sorusuna TOGG'un direksiyonuna geçmeden önce işte böyle yanıt verdi.
Ne oldu? Tasarımı yapıldı. Fabrikası kuruldu. Üretildi ve satışa çıktığı ilk gün TOGG sipariş rekorları kırdı.
Türkiye'nin yerli otomobili 2017 yılında AK Parti'nin yapılacaklar listesine eklendi.
Türkiye'nin otomobilini yapacağız. Hiç şüpheniz olmasın.
Bu açıklamadan 2 yıl sonra yerli otomobilin ön gösterimi yapıldı. Ancak muhalefet ikna olmadı.
Büyük gösteriler yaptılar. İş adamları bir araya geldi. Bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları bir araya geldi. Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede? Milleti kandırmak için.
Şimdi şov ayrı bir şey, bir şeyi yapmak ayrı bir şey.
İnşaat sürerken fabrika yok yalanı atıldı ortaya.
Otomobil üreteceğiz diyorlar. Nerede kaldı bu?
Ortaya ciddi hiçbir şey konmadı, konamaz.
2020 yılında Gemlik'te 1,2 milyon metrekare alan üzerine kuruldu dev fabrika. 2023 yılına kadar binlerce kişi istihdam edildi. 10 yılda 5 farklı modelden toplam 1 milyon üretim için düğmeye basıldı.
Recep Tayyip Erdoğan olarak şahsım adına ilk ön siparişi de buradan veriyorum.
Muhalefet bu defada yerli değil iftirasına sığınmak istedi.
Yerli otomobil denmesine de ben çok taraftar değilim.
Yapabilir mi Türkiye? Yapabilir. Ne lazım? Güçlü bir siyasal irade lazım. Ne lazım? Vatan sevgisi lazım.
Muhalefetin karalama kampanyasına rağmen TOGG ön siparişi açıldı, rekor başvuru yapıldı. İlk 20 bin sahibi de kurayla belirlendi. İlk TOGG'lar yollara çıkıyor. Başından beri peş peşe iddialarla süreci sekteye uğratmaya çalışan muhalefetin ağzını ise bıçak açmıyor.